The revolution will be live.
Evet arkadaşlar, on üç on iki bin yirmi bir bugün günlerden çarşamba, yeni bir günle sizlerle birlikteyim. Şimdi bugün için de sizlere ee, iki tane kupon hazırladım. Esasında bu kuponun bir tanesi dört on orana sahip. Ee, sadece basket maçlarından oluşuyor. Bir tanesi de futbol maçlarından oluşuyor. Tabii onun öncesinde biz neler yaptık? Yine V I P grubumuzda, paylaştığımız gruplarımızda yani resmen şov yapıyoruz. Şu iki gün içinde yine resmen doğrayıp biçtik. Bu arada bugünkü basket maçlarımızdı bunlar. İkisi birlikte geldi. iki nokta yirmi yedilik muhteşem güzel bir oran. Onun harici biter mi? Bitmez. Tabii ki daha devam ediyor. bir yetmiş birlik gayet güzel bir kupon. iki nokta yirmi dörtlük güzel bir kupondu. Tek golümüzden bu gitti. Ama bir sonraki günde, pardon, bugünkü canlı maçlarımızdandı bu da. Ee, iki nokta sıfır yedilik gayet güzel bir orana sahipti. iki nokta altmış beşlik dünkü kuponlarımızdandı. Harika, muhteşem bir orana sahipti. Bu da geldi. Ve iki nokta yetmiş üçlük. Bunu, ee, Telegram kanalımızın Ben de Varım kısmına, e, hediye olsun diye gönderdim. E, çok ısrar ettiler. Canlı olarak verdim bu maçları. iki nokta yetmiş üçten bu da geldi. E, şimdi Telegram kanalımızın linki açıklamalar kısmında mevcut. Tabii ben maçlarımı, kuponlarımı V I P grubumda paylaşıyorum. E, onun harici bir de WhatsApp'tan, e, yurt dışı bahisi olarak oynayabilen dostlarıma ayrı bir paylaşım yapıyorum. Yani Telegram kanalımızın link açıklamalar kısmında mevcut. Geldiğinizde eğer ben de varım yazısını yazacak olursanız V I P grubumuzla ilgili veya gruplarımızla ilgili ücretleri öğrenebilir. Katılmak isterseniz eğer işinize gelirse katılırsınız diyoruz. Daha bitti mi kardeşim? Bitmedi. Bize kolay kolay bitmez öyle. O kadar basit değil.
Bir golle kaçan güzel bir kuponumuz vardı. Ne yazık ki. Ama dün resmen şov yaptık. bir nokta seksen yediye sahip harika bir kuponumuzdu. Canlı maçlarımızdan yine bir nokta yetmiş beşlik. Bu da çok güzel bir kuponumdu. Bunu işte, e, canlısını vermiştim. Bu kupon da biraz önce gördüğünüz tuttu. Ben de varım kısmına hediye olsun diye. Esas kupon buydu. yedi nokta otuz birlik orana sahip. Bu kuponu büyüteyim esasında, bekleyin. Evet, kuponumuzun büyük hali buydu. yedi nokta otuz birlik orana sahipti. Harika. Bütün maçlar vardan oluşan süper bir orana sahip güzel bir kuponumdu. Daha doğrusu kuponumuzdu. Şimdi daha bitti mi? Ya kardeşim o kadar basit bitmez bizde. Şöyle yanlış yerlere gittik. Ee, nerede kalmıştık? Evet. yedi nokta otuz birlik. Yine bu da canlı maçlarımızdan Slovenya Rusya bir nokta seksen altı karşılıklı gol var. Aynı şekilde bir nokta yetmiş ikilik güzel bir kuponumuz. iki nokta yirmi birlik, bu da pazar kuponlarımızdandı. Ha, dolu dolu. iki nokta yirmilik canlı maçlarımızdan. iki nokta otuz dörtlük, bir nokta yetmiş ikilik. Galiba bu kadar yeterli. Yani maç bulmak denildiğinde, kupon tutturulmak denildiğinde yani üzerimize yok şu anda yani. Üstümüze yok yani şu anda. O kadar kesin söylüyorum. Ee, Basket maçlarımıza da geçtik. Basket maçlarımızı da artık veriyoruz. Onun harici kuponlarımızı zaten paylaşıyoruz. Yine dediğim gibi Telegram kanalımızın linki açıklamalar kısmında mevcut. Eğer para kazanmak istiyorsan, bu işten kaybediyorsan canım kardeşim, geleceksin oraya yazacaksın. Ben de varım. Ondan sonra biz gerekli V I P gruplarımızla ilgili ücretleri söyleyeceğiz sana. Katılmak istersen, cebinde de akrep yoksa gel buyur canım kardeşim diyoruz. Evet, bugünkü bahislerimize ya da maçlarımıza geçelim. Şimdi esasında şöyle göstereyim. Bu dört nokta sıfır bire sahip e, harika bir kuponumuz. Tabii şu kapalı kısmında iki tane daha maç var. O yüzden dört nokta sıfır birlik orana sahip bu kupon. Tabii buradan e, bu ikisini size ne yazık ki veremem. E, diğer türlüsü V I P gruplarımıza ayıp olur. E, daha doğrusu gruplarımıza, yani bize e, güvenip de ücret ödeyen insanlara ayıp olur diyoruz. O yüzden biz ne yaptık? Tabii ki sizin için ikili bir şekilde veriyoruz iki basket maçımızı. Kızılyıldız basket maçımızı e, maç sonucu bir şeklinde verdik ve Tenerife e, Sassari maçımızı da handikap dört buçuk e, şeklinde bir olarak verdik. bir nokta kırklık orana sahip. Toplam oran bir nokta yetmiş dokuza sahip. Gayet güzel bir kupon yaptı. Ayrıca bitti mi? Hayır, bir tane daha kupon paylaşalım istedik size. Ee, birinci maçım e, Naval Carano maçı toplam gol e, iki buçuk üst bir nokta elli yediye sahip. İkinci maçım Santander. Handikaplı maç sonucu e, sıfır bir iki şeklinde. Şurası bir nokta on beşlik orana sahip. Ve son maçımda Jeft Darulus maçı var. Ev sahibi gol sıfır beş üst bir nokta kırklık orana sahip. Toplam oran iki nokta elli üç yaptı. Tabii ben sürekli e, YouTube'da böyle kupon vermiyorum. Çok fazla maç vermiyorum. Ya da düzenli bir şekilde yayın yapamıyorum. Çünkü V I P gruplarım var ne yazık ki. E, ama gerektiği anda gerekli damgaları da vuruyoruz biz. O yüzden e, paylaşımlarım bugün bu yöndeydi. Yurt dışı bahisimize geçelim hemen. Şimdi yurt dışı bahisimiz olarak da gelelim buraya. Şu maçımızı alalım abi. Tek bir maç yeterli. Çünkü her zaman söylediğim gibi yurt dışı bahisçileri her zamanki gibi çok şanslı. Çünkü Aslında o maçtaydık galiba. Evet. O maçtaymışız. Çıkmışız. Her zaman dediğim gibi çok şanslı. Çünkü her maçı tek maç olarak oynayabildikleri için ee, hiçbir sıkıntı doğmuyor. Sebebi şu. E, istedikleri olasılıklarda, istedikleri gibi yüksek oranlarda maçlara tek maç olarak attıklarından dolayı kazanma olasılıkları da doğal olarak çok çok ama çok fazla yüksek. E şimdi burada da kalkıp e, kombin olarak bunu komple vermeme gerek yok. Burada tek bir maça e, geçeriz. Olur biter. O maçımızda biraz önce söylemiş olduğum gibi Jeff Darrell maçı ev sahibi gol sıfır beş üst. Bizdeki oranı bir kırk. Bakalım abi yurt dışı bahisi olarak e, ev sahibinin oranı evet bir nokta elli bir. Abi yeter mi? Gayet güzel bir oran. Şöyle yapalım. Bitti. Şimdi söylemiş olduğum gibi yurt dışı aboneleri her zaman için çok şanslı. E doğal olarak da şimdi bu maçı tek olarak atma şansımız da var. E bunda beklentimiz ne? Ev sahibinin sıfır beş üstü. Bu da bize e, gerekli olasılıkları sağlamış oluyor. Tabi bu arada kendi kombinlerinde bizim maçlarımızdan var mı? <clears throat> Tabi bugünlerde Dünya Kupası elemeli maçları olduğu için birazcık maçlar böyle beklenildiği gibi geçmese de esasında bir nevi beklenen sonuçlar gibi görünüyor. Şu da elli T L gider abi. Çünkü birazcık bana güzel gibi geldi. Yani doğal olarak kombinlerinde, kendi kombinlerinde neyse. Evet, söylemiş olduğum gibi yurt dışı abonelerim için de maçımı verdim. Hangi maçtı? Bu maç ev sahibinin golü olarak sıfır beş üstünü öneriyorum yurt dışı abonelerime.
Evet dostlarım, kuponlarımı bir kez daha göstereyim. Açıklamalar kısmında Telegram kanalımızın linki mevcut. Geldiğinizde eğer ben de varım yazısını yazıyor, yazacak olursanız Telegram e, kanalımızda V I P gruplarımızla ilgili e, gerekli açıklamaları duyar, ücret öğrenir. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz diyoruz. E, biliyorum ki çoğunuz birçok yerde kaybediyor. E, doğal olarak da neden dolayı kaybettiğinizi esasında ben size söyleyeyim. Ben gruplarımda şunları aşılıyorum her zaman. Sabır ve sabır. Tek kuraldır bu bahiste. Bunu çiğnerseniz, isterseniz en kral analizci olun, en kral uzmancı olun. Hiç fark etmez. Dünya kadar da paranız olsun. Yani dünya kadardan kastım, bahis oynamak için e, gerekli miktarda çok paranız olsa dahi kaybedersiniz. Bu kuralı çiğnerseniz eğer, sabır kuralını. En güzel kurallardan bir tanesidir esasında. Uyduğunuzda kesinlikle para kazanırsınız bu işten. Kazandığınızda da durursanız, kaybettiğinizde de durursanız kesinlikle bu işte kaybınız kolay kolay olmaz diyorum. Diğer kuponumu da şöyle bir kez daha göstereyim. Evet dostlarım, bugün için de yayınımız bitmiştir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese bol şanslar.